Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Iceman Skin Pack indirdim. Bu arada Skin Pack benim değildir. Kardeşimiz çok güzel yapmış. Skin Pack'in sahibi SDKLO'dur bu arada. Onu söyleyeyim. İlk şu skin'e bakacağım hemen. Ama video 5 dakika olacak. İlk skinlere bakalım. Iceman'i seviyorum, iyi. Yani iyi efsanelerden biri, o kadar da kötü değil. Yani Kodman kadar şerefsiz birisi değil. Yani TRMC kadar da değil, yani iyi. Brolo'ya zarar. O kadar da vermedi. Azıcık bu deneyelim. Şöyle yapıp açıp deneyelim. Arkadaşlar, video 5 dakika olacak. Sonra skin pack'i değiştirip Chris videosu çekeceğim. Ondan abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bu hafta falan çok video gelmeyecek. Bunda biraz çok video çekmeyeceğim. Bu skin pack'in daha iyi inceleme videosu yarın gelecek arkadaşlar. Saat biraz geç olduğu için yani yatacağım saat 10.30 mu o zamanlarda, ondan video çok uzun olmayacak. Skinimiz burada arkadaşlar. Uf. Abi adam çok iyi ya skin. Arkadaşlar, daha bir skin'e baktık. Ben direkt öbür skin'i bir ilk şuraya bakalım. Uf, çok iyi. Arkadaşlar, durdurup arkadaşlar bakın çok iyi. Öbürsüne seçip geliyorum. Arkadaşlar, öbürsüne geçtik. Bakın arkadaşlar, çok iyi. Bunun arka tarafına da bakalım. Çok güzel skin pack bu arada. Ya da bu skin pack'i 5 dakika yerine 14 dakika incelemeyi öbür yarın da Chris paketini deneyeceğiz. Arkadaşlar, bu böyle animasyon yaparken daha iyi olur. Böyle çok iyi durmuyor. Öbürsünü seçip geliyorum hemen. Arkadaşlar, skin pack'leri beğendiyseniz Madro 1545 bunları veriyor. Oradan o kanaldan bulabilirsiniz ama bu linki kaldırmış olabilir. Arkadaşlar, şimdi öbür skin'e geçtik. Skin de bayağı iyi duruyor. Burada glitch, burada da Iceman.
Iceman o kadar kötü yani. Kötü bir efsane değil arkadaşlar. Bilirsiniz zaten izleyenler Borolo. Kötü bir efsane değil. Yani o kadar kötü değil. İyi. Ama Borolo yanlışlıkla onu resetlik Sword'da zombi yapıp Iceman ölmüştü. Onu bilenler vardı, Borolo izleyenler. Öbür skin'i alıp devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi öbür skin'e geçelim. Bu Iceman aslında o kadar kötü değil ama 15-45'leri yani Bobby'leri falan buz yapmıştı. Ondan sonra Fanot da vardı orada herhalde, öyle hatırlıyorum. Ama Iceman yani öldürmedi. O kadar da Codman kadar değil. Böyle baktı, şimdi öbür açıdan bakalım. İç açıdan zaten olmaz. Arkadaşlar bunun böyle video çekerken falan fotoğraf almak için kullanabiliriz. Bu da böyle. Arkadaşlar şimdi öbür skin'e geçiyorum. Beni bekleyin. Arkadaşlar şimdi öbür skin'deyiz ama bu skin biraz sinir bozucu Iceman sen. Osman ne yaptın Osman? Iceman tabi öldürmedi de böyle yapmışlar ama güzel yapmış kardeşimiz. Tanımıyorum. Kanalına bilmiyorum, yapabilirsiniz. Tanımıyorum arkadaşlar. Ondan dedim zaten. Böyle bakalım. Böyle böyle Iceman bakın bakıyor bize Iceman. Iceman, Iceman niye bizi dondurdun oğlum? Biz senin bizi donduruyor adam. Niye donduruyorsun oğlum? Arkadaşlar şimdi öbür skin'i alacağım. Beni bekleyin. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize geçtik. Skin'in detayları iyi. Kulağında Deathmobes'in sapkası varmış gibi ama Iceman desenli değişik bir şey. Yani güzel olmuş arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Şimdi öbür skinimize geçelim. Beni bekleyin. Ben durduruyorum. Geçiyorum hemen skin'e. Arkadaşlar skin aldım. Bu biraz saçma bir skin olmuş. Baksanıza küçük Iceman. Küçük. Ne yapıyorsun abi? Ben küçük Iceman. Abi ben küçük Iceman'im, küçük. Küçük. Ben küçük Iceman'im. Ha ha ha. Ha ha. Yiyeceğim ben. Ben.
Vur lan tavuk. Ne diyorsun? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun ya? Koca koca sen nasıl adamsın? Gel lan buraya, gel gel. Gel. Gel lan, ben vuramıyorum. Arka taraf. Bu biraz saçma olmuş. Bunu neden yaptığınızı anlamıyorum. Bunu değiştirelim. Dın dın. Böyle de böyle. Dın dın. Şimdi arkadaşlar öbür skin'e geçelim. Arkadaşlar skin'i açtım. Skin bayağı iyi. Biraz değişik. Iceman goleme dönüşmüş bakın. Gelin. Iceman. Abi abi sen küçük değil miydin diyor tabii. Gel gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Ya niye Iceman vuramıyor? Iceman büyük ama biraz vuramıyor arkadaşlar. Gel gel lan gel. Gel lan. Oy o. Iceman intikamını aldık, gel. Abi kaç, abi kaç kaç. Gel gel lan buraya gel. Gel, sen kimi öldürür? Kimle dalga geçiyordun lan? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ağlama. Sen de gel lan. Gel. Gel gel lan, gel. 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 Ağlama oğlum. Vuramıyor bile ya. Gel, gel, gel. Oha. Ya yok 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 yok. Dur dur, öleceğim öleceğim öleceğim. Oğlum gel. Kolaysa gel lan. Gel. Gel lan. Gel gel. Oha. Çok vurdu ya. Oha. Ya yuh ya. 2 saat vurdu. Arkadaşlar şimdi önüne bakalım. Böyle Iceman'i golem yapmışlar. Iceman'in deseniyle. Uf, adam ya, adam adam. Tipe bak ya reis. İşten bakalım. O Iceman'i canı azken öldüren o adamların ben içinden geçelim. Şimdi gel. Ya niye olmuyor bu? Öl. Efendim. Hallediyor. Ya oğlum kaç kaç. Hadi kaçarsın sen. Ya hayır, öleceğim öleceğim, kaç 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 kaç. Öleceğim ya. Anca o şey atarsın zaten arkadaşlar. Şimdi öbür skin'e geçelim. Skin bayağı iyi olmuş.
Ya arkadaşlar skin aldım. Bu geldi bana mızrak attı oğlum. Bakın böyle skinimiz. Ama arkasında aga be diyeceksiniz. Aga be. Borolo'ya Kodman galiba bıçak mı batırmış? Kılıç mı batırmış? Bir şey batırmış arkadaşlar işte. Evet bu herhalde Kodman'ın kılıcıydı ya. Aga be. Üzülmüş Iceman. Ya vur. Ya sen nereden? Iceman aslında arkadaş. Oğlum ne vuruyorsun lan? Ya bir dur bir dur lan. Bir dur bir dur. Ya oğlum zombi gitti lan, seni yedim lan. Ya zombi bir dursan oğlum. Ya bir dur ya. Şurada bir şey göstereceğiz, geliyor vuruyor ya. Ne dedim lan? Bekle bekle. İntikam alacağım, arkamdan vurursun zaten. Hadi. Gel gel gel. Gel lan. Gel gel gel. Ağlama zombi gel. Gel. Sen tabii doğamazsın de. Oğlum ancak 2v1 atarsınız ya. Ya oha. Ya yuh ya, 3 vs 1. Oğlum yeter lan. Sen uzaktan vuruyorsun. Bak. Ya aga şey yapacağız dedik. Bunlar geldi ya. Kaç yürü, yürü ya. Siz nereden çıktınız ya? Ya burada da Creeper var. Ya yaratıcı alacağım ben, bunlarla mı uğraşacağım ya? Heh, tamam. Ha, vurun kolay. İstediğiniz kadar vurun. Tabi vuramazlar ki şimdi. Şimdi öne arkaya baktık. Şimdi öne bakalım arkadaşlar. Bunlar yüzünden zamanımızı yediler bunlar. Aga be. Ya galiba arkaya bakmadık. Ona da bakalım. Tamam baktık. Arkadaşlar şimdi öbür skin'i alıp geliyor. Arkadaşlar şimdi öbür skinimizi aldık. Skin'i buradan bakınca yerde Coldman var ve Iceman eziyor. Iceman ezmiyor ama böyle Iceman'ı böyle bir karakter, mesela Bobby sevenler Bobby'nin yapmadığı bir şeyleri falan koyuyorlar. Anlamıyorum niye koyduklarını arkadaşlar. Yani bu skin zaten benim değil. Ama güzel oldu yani, iyi skin olduğu için. Hiç çünkü Iceman falan böyle az video olduğu için telefona bir de farklı mod falan da eklemek biraz ekleyemiyorum. Arkasına baktık, şimdi önüne bakalım. Bakın Codeman işte Codeman. Ya Codeman zaten bunu sevenler de zaten IQ'su yoktur. Yani öyle. Delinin teki ya. Herkese dalıyor. Herkese gücü ne yat zannediyor ya. Herkese dalıyor ya. Ama tabii o öldü. Bu bitti Codeman.
Arkadaşlar şimdi öbür skin'i alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize geçtik. Skinde TRMC Iceman var. Şimdi önden baktık arkadaşlar. Biraz az baktık ama çünkü benim zamanım olmadığı için böyle. Üçüncü sırasından bakalım. Üçüncü sırasında TRMC'nin yani aslında TRMC TRMC çakma. Yani Dead Thing'in çakması TRMC arkadaşlar. Yani onlar Dead Thing daha önceki bir efsane. TRMC aynı kollara sahip ve daha şey, bu zaten Dead Thing. Arkadaşlar bakın böyle bayağı iyi. Şimdi bunu inceledik. Ondan sonra önden bakalım. Uf, çok iyi ya. Arkadaşlar bu çok iyi olmuş. Şuraya. Uf, çok iyi arkadaşlar. Şuradan geri alacağım. Şimdi öbür skinimize geçelim. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize geçtik. Öbür skinimizde Iceman ortasında sağ ve sol tarafında da Iceman'ın askerleri var galiba. Yani buz Iceman'e benzeyen tipler var arkadaşlar. Bu skin yani o kadar da iyi değil. Ama yine de iyi yapmış yapan. Şimdi arkadan bakalım. Arkadan böyle içten de hemen azıcık bakalım. Bazılarına bakmadık, bazılarına bakacağız. Çünkü bazılarına bakılmayacak yani böyle animasyon yapanlar da. Arkadaşlar şimdi öbür skin'e geçelim. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize geçtik. Öbür skinimizde Iceman bir yere oturmuş galiba, sorguya Iceman'e çekmişler. Şimdi öbür öndene bakalım. Sonra da içtene bakacağız arkadaşlar. İçten böyle duruyor. İyi arkadaşlar bayağı. Yani iyi yine de. Skin pack. Ama arkadaşlar böyle 140 falan olsa daha iyi olurdu. İçten de böyle. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize geçelim. Arkadaşlar yeni skinimiz bu, böyle bir bakalım. Kodman'ın parçaları ayırmış ama tabii ki de Iceman yapmadığını biliyorum. Böyle Iceman kolunu şey yapmış, böyle sen koymuş. Yerde de Kodman'ın bacağı var. Sonra göğsü var. Ondan sonra kolluğu var. Kafası var. Bu ayakları var. Arkadaşlar şimdi arkadan bakalım. İçten bakmaya bence gerek yok.
Arkadan böyle duruyor. Arkadaşlar şimdi öbür skinimiz, bu skin'i beğendim. Sanki Yüce Usta maskesi varmış gibi yapmışlar kafasında. Yani yok da öyle yani değişik bir şey yapmışlar. Arkadan baktık, şimdi önden bakalım. İçten bakarsak zaten daha bozuk olur ondan. İçten bence bakmayalım. Yok. Yapamadım. <coughs> Şimdi içten bak, önden bakalım. Önden böyle duruyor. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize geç. Arkadaşlar öbür skinimize geçtik. Sanki Iceman'in elinde böyle gravity gun'la sanki sizi çekiyormuş gibi yapmışlar. Lan ne gördüm lan ben? Ya şey karıştırdım. Şu örümceğin sanki böyle büyük bir şey canavara dönüşüyor zannettim. Şimdi önden bakalım. Yok, arkadan bakalım. İçten de bakabiliriz bundan bu arada. Yok, şimdi arkadan. Arkadan bakınca da iyi duruyor arkadaşlar. Şimdi öbür. Yani içten bakacağız. Birinci söz. İçten bir çok fazla değişiklik yok arkadaşlar. Şimdi öbür skin'e geçelim. Arkadaşlar öbür skinimize bakalım. Şimdi öbür skinimizde sanki neydi lan? İsmini unuttum. Ya uzun kollu vardı ya Borolo'da. İsmini unuttum ya şimdi. Neyse bakalım şimdi. İsmini unuttum. Böyle kolları unuttum, ismini neydi lan? Vallahi hatırlayamıyorum. Çok iyi ama yine de uzun kollu. Aslında biliyorum ama unuttum şimdi. Hatırlamıyorum şimdi, bilmiyorum. Biliyorum ben ama aklımda kalmamış. Böyle bakın arkadaşlar, bu skin'i bayağı iyi. Şimdi öbür skin'e geçelim. Arkadaşlar şimdi öbür skindeyiz. Öbür skinde sanki Iceman böyle ölmüş, bayılmış gibi yapmışlar. Şimdi arkadan bakamayız herhalde. Yine de deneyeceğim. Önden değişik olabilir. Önden de deneyeceğim. Arkadan olunca çok olmuyor. Arkadaki Codman'in renkleri gözüküyor. Yani birinci sırası da böyle havaya bakıyor. Şimdi arkadaşlar öbür skin'e geçelim. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize geldik. Bu skin modsuz ama bu skin pack paketinde en sevdiğim skinlerden biri. Çok iyi.
Şimdi içten baktık, arkadan bakalım. Bakın orada batırdığı kafa S07'nin 07 dolar 07'nin kafası. Bir de Iceman'in asalarından var. Ondan sonra şimdi arkadaşlar önden bakalım. Bu skin hem konsey giysili. Zaten konsey değil de öyle yapmışlar ama yine de bayağı iyi. Bu skin pekte en sevdiğim skinlerden biri arkadaşlar. Şimdi öbür skin'e bakalım. Detayları metayları çok iyi. Arkadaşlar şimdi öbür skindeyiz. Ama Iceman biraz bazen artistlik yapıyor. Bobby'yi 15-45'leri falan donduruyor ama yani o kadar öldürmüyor yani. Öldürse zaten Borolo Iceman'i yok eder. Ama o kadar da kötü bir efsane değil yani. Yani biliyorsunuz o kadar değil yani. Mesela Codman falan kadar değil yani, o kadar büyük kötü bir efsane değil Iceman. Şimdi arkadaşlar önden baktık. Şimdi içten bakalım. Arkadaşlar öbür arkadan da böyle Anna 15-45 ile Bobby'yi dondurmuş. Bazen böyle artistlik yapıyor. Yani donduruyor gidiyor. Abi niye donduruyorsun? Iceman bak. Borolo yani 15-45'ler yani Borolo bizim. Borolo Codman'i öldürmek istiyor. Sen gidip bize niye saldırıyorsun oğlum? Panot var orada. Panot'a saldırmıyorsun. Bizi saldırıyorsun. Niye saldırıyorsun? Ayıp ya. Bizi donduracağına kadar git seri katil Panot'u dondursana Iceman. Ama yine de iyi. Şimdi içten bakalım arkadaşlar. Bu skin de bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi içten baktım. İçten böyle sanki elinde buz yapma asası işte, çok unuttum ismini. Şimdi öbür skinimize arkadaşlar, şimdi öbür skinimize bakalım. Öbür skinimiz kanlı kollu Iceman yapısı ama biraz saçma kanlı kol olması. Çünkü Iceman kanlı kolu yok. Bazen ama böyle mesela Bobby 15 45 falan mesela 5000'den onlar yapmadığı şeyleri yapıyorlar arkadaşlar. Ondan biraz saçma. Yani ama yine de iyi uğraşmışlar yapmak için. Böyle detayları falan iyi arkadaşlar.
Renklerini falan iyi ayarlamışlar. Hata mata yok. İyi arkadaşlar. Şimdi önden bakalım. İçten arkadan baktık. Şimdi önden bakıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra öbür skin'e bakacağız. Bu neden havada duruyor bilmiyorum. Ha, ben havada duruyorum. Skin pack çok iyi arkadaşlar. Şimdi öbür skin'e bakalım. Arkadaşlar şimdi öbür skin'imize bakalım. Bu arada video bitmesi için iki skin falan kaldı. Ondan sonra Allah'a emanet olun. Şimdi bu skin'e bakalım. Kollarında yine kanlı kol var. Ama farklı kanlı koldan, bir de kolları daha böyle geniş. Bu da iyi. Şimdi arkadan bakalım arkadaşlar. İki skin pack'ten sonra video bitiyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Şimdi arkadan bakın. Arkadan da detayları falan iyi yapmış yapan. Şimdi böyle bakıyoruz arkadaşlar. Böyle de çok iyi olmuş. Vallahi skin pack iyiydi. Yani vurma efektleri falan da var. Böyle dümdüz durmuyor. Yani böyle bakta kalmıyor. Yani iyi arkadaşlar, biraz ağzım şey oldu. İyi arkadaşlar, şimdi öbür skin pack'imiz skin'e bakalım. Karıştırdım. Arkadaşlar şimdi öbür skinimize bakalım. Konsey kıyafette Iceman biraz saçma olmuş. Yine de bakalım. İçten iyi. İçten çok bakmayacağım çünkü içten tek kolu gözüküyor o kadar. <coughs> Şimdi önden bakalım. Bundan sonraki arkadaşlar skinde yine konsey skini var. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra abone olup like atıp yorum atın arkadaşlar. Bu son dememdir. O kadar emek veriyorum. Bu skinler, skin pack'leri arıyorum, buluyorum arkadaşlar. Yani abone olmazsanız ayıp. Like atmazsanız ayıp. Zaten edit yorumlara yazın diyorum ben. Yorumlara yazın, orada en fazla yorum alan konsepti edit olarak yapacağım diyorum arkadaşlar. Ondan sonra da bana edit yapmıyorsun falan demeyin. Canlı yayında ayarlayacağım arkadaşlar. Ayarlamaya çalışacağım. Belki çekebilirim. Ayarlamaya çalışacağım. Ayarladığımda canlı yayına gelmeyi unutmayın. Ve like atmayı, yorum falan da yazmayı unutmayın canlı yayında. Şimdi <coughs> Arkadan bakalım arkadaşlar. Skin bayağı iyi. Skin pack de iyi. Dur bakalım, arkadaki detayları falan iyi. Böyle o kadar hata yok. Detayları iyi arkadaşlar. Şimdi öbür skinimize geçelim. Bu son skin bu arada. Son skin. Hadi geçelim. Kankalar, şimdi beyler. Şimdi bunu inceleyelim. Arkası yine deminkine benziyor ama kolları daha farklı. Bu da yine konser kıyafeti. Bayağı iyi detayları falan. Şimdi önden bakalım. <coughs> Önden bakınca öndeki detayları falan da iyi arkadaşlar. Konser kıyafetli Iceman biraz saçma ama iyi. Şimdi önden bakalım ve videoyu bitiriyoruz önden baktıktan sonra. Arkadaşlar, detaylar iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Yarın atacağım videolara yorum yazıp abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ben EditciabiYtXlo.